Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte M altı Royal Pass ödüllerini inceleyeceğiz. M altı sezonu gerçekten önceki sezonlardan çok daha iyi olacak. Çünkü yılbaşı geliyor ve yılbaşına özel bir sürü skin ve kıyafet mevcut. Ben de şöyle düşündüm canlar, eğer ki videoya bin like gelirse bir takipçime üç yüz yirmi beş U C yollayacağım ve kendisine Royal Pass alabilecek. Tek yapmanız gereken videoya like atmak ve herhangi bir yorumda bulunmak. Akşam sekizde açacağım canlı yayınlardan birinde kimin kazandığını duyuracağım sizlere. Kanala abone olup bildirimleri tüm yapmayı da unutmayın. Lafı uzatmak istemiyorum, hızlıca videomuza geçelim. Evet, M altı Royal Pass ödüllerini inceleyeceğiz ama bir de fragmanımız var. M altı sezonunun özel fragmanı abi. Gelin ilk önce onu izleyelim. Bakalım fragmanımız nasılmış. Hep birlikte görelim. Ee, yılbaşına özel koreografiler falan olacaktır tabii ki. Şöyle hediye paketleri falan da var abi. Süpermiş. Bunlar Royal Pass ödülleri arasında bulunan silah skinleri. Ee, bu da kaskıydı sanırım. üç kıyafeti gördük orada. üç kıyafeti de yeni sezonda alabileceğiz. Yeşili çok sevdiğimi söyleyemem. Yani bu idare eder. Daha iyilerini beklerdim yani açıkçası. Hediye kutusunu <laughs> sallıyor, onun için savaşıyorlar abi. Bunu biraz beğendim ama. Önceki videolarda verdiğimiz tepkilerde bu kıyafetleri göremiyorduk canlar. Bu videoda bunları görebiliyoruz rahatça. Artık gerçek yorumlarımızı yapabiliriz anlamına geliyor. Kıyafetleri görebilirsiniz. Zaten ilerleyen dakikalarda daha net olarak göreceğiz. Ulan üç kişi çıktılar. Tek başına kaldı zannettim de değilmiş öyle. P U B G karakterleri de kapının önünde bekliyormuş zaten. Güzel bir fragman olmuş açıkçası. Tatlı gözüküyor ama bizim için olan fragman değil tabii yani. Ödüller bizim için önemli olan. bin doksan dörde gelen Mary Yeti adında bir skinimiz var. Skinimizin çok güzel olduğunu söyleyebilirim ama bin doksan dört kullanıyor muyuz? Hayır. O yüzden bir işe yaramayacaktır ama hesapta bir fazlalık olur yani. O bakımdan güzel. Kıyafeti hemen geçsin de kıyafeti görmek istiyorum. Daha net bir şekilde yani. M altı sezonunda gerçekten iyi ödüller var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şöyle bir kıyafetimiz var mesela. İlk görevde verilen bir kıyafet hem de. Yılbaşına özel olarak yapılmış. Aynı bin doksan dörtteki gibi Mary Yeti isminde bir set. Kıyafet güzel duruyor abi. At kılı ve Mary Yeti postundan yapılmış. Kafalığını da şimdi göreceğiz birazdan diye düşünüyorum. Evet, kafalığını da taktı. Kafalığını takınca çok da hoş durmadı gibi, bilmiyorum ama. Şu tipe bak abi. Tipi niye böyle lan bunun? Korkunç bir tipi var. Diğerlerinden iyi olduğunu düşünüyorum bu kıyafetin. Ve kıyafetten dolayı biraz daha kalıplı gözükeceğimiz için oyun içinde de problemler yaratabilir. Şöyle ilerliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, orada da U A Z'ı gördük. İlerleyen dakikalarda ona da bakacağız. Bu da M altı Royal Pass ödülleri arasında mevcut. Şu kaska bakar mısın abi? Oğlum bu kask süper ya.
Yani arkasındaki detaylar dışında bak şu arka tarafı daha düzgün yapabilselerdi bence yılbaşına özel hale getirmeselerdi bu kask muhteşem bir kask. Açıkçası verilmiş en iyi kask olabilirdi diye düşünüyorum. Arkasındaki detaylar bozmuş. Ön tarafına bir baksanıza. Yani şuradan bir görünümüne bakar mısın abi? Çok iyi. Arkasındaki detaylardan dolayı kullanmayabilirim. Kesin de konuşmayayım abi. Sonra kullanırsam. Neyse <laughs> devam edelim canlar. Şöyle ilerliyoruz. Tatlı bir emoji ama ne yapmaya çalıştığını ben anlamadım abi. Deli dolu bir harekette bulunuyor ama bir anlamı yok açıkçası. Saçma sapan. Yılbaşı geldi diye böyle sevinen biri de yoktur diye düşünüyorum. Tuhaf olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi de unutmayın. Avatarımız var abi. ellinci seviyede alacağımızın kıyafetin ellinci seviyede alacağımız kıyafetin avatarı. Aslında ben Boğaz'ı beğenmiştim arkadaşlar ama Royal Pass'ın bir büyüsü, bir laneti gibi bir şey abi. İlerledik, günler ilerledikçe soğumaya başlıyorsunuz. Hem kıyafetten hem verdiği diğer ödüllerden falan ben genelde çok çabuk sıkılıyorum. Benim gibi olanlar da mutlaka vardır abi. Pek yorumda bulunmak da istemiyorum. Belki beğenenler vardır. Benim yüzümden sonradan tiksinmesin abi desenden. Free olarak verilen kıyafet, bu kıyafet hakkında önceki <laughs> videolarda da çok olumlu yorumlar yapmadım. Yine yapmayacağım. Bu kıyafet nedir abi? Yani nedir Allah aşkına? Bedava veriyorsun diye bu kadar da kötüsünü yapma kanka ya. Ve sen onlara bunu layık görmemelisin diye düşünüyorum. En azından daha güzel bir şey yapsaydın ya. Bu ne? P U B G Mobile'ı kınıyorum abi. Bir de emojimiz var. Efsane bir emoji. Birazdan göreceksiniz zaten. Emojimiz de bu şekilde bir kar topu fırlatıyor ve arkasını dönüyor. Kendisi de iki tane kartopu yiyor abi. Çok güzel bir emoji ya. Dediğim gibi M altı Royal Pass ödülleri genelde yılbaşına özel ödüller olacağı için bu da tamamen yılbaşına özel olmuş. Evet, emojimiz de bu şekildeydi canlar. Değişik bir emoji. İlerleyecek olursak da bir U M P desenimiz var. Free olarak veriliyor. Bu U M P'yi de sevmemiştim ben. İlerletelim abi hızlıca buraları. Çok fazla takılmak istemiyorum boş skinlerle. M K on iki desenimiz var abi ve bu desen açıkçası mükemmel gözüküyor. Yani şu diğer silahlara gelse ve güzel bir öldürme mesajı olsa muhtemelen binlerce lira harcayacak arkadaşlar vardır aramızda. Bedava olarak veriliyor. M altı Royal Pass ödüllerinde en sevdiğim skin olabilir açıkçası. İlerleyelim abi. Bakalım ellinci seviyedeki alacağımız kıyafet nasıl gözüküyor. Evet. Kıyafetimiz bu şekilde arkadaşlar. Kırmızı öğe şeklinde veriliyor. Buzdan bir kıyafet. Tamamen buzdan olması çok daha güzel gösterirdi diye düşünüyorum. Oğlum ben de sürekli eleştiri yapıyorum lan. İlk çektiğim videodaki tepkilerimde çok beğenmiştim. Çünkü her sezon aynısını yaşıyorum abi. Bakıyorum lan bu çok güzelmiş, bu çok iyiymiş falan. Sonradan iki kere, üç kere üst üste gördüm mü eleştirmeye başlıyorum. Diyorum ki o kadar para veriyorlar. Niye böyle geliyor bunlar falan diye. Buralar mavi buz şeklindeyken neden alt tarafı kırmızı siyah tarzı yapıyorsun? Buraları da buz yapsana kanka.
Üst tarafın sadeliği çok hoş ama onu söyleyebilirim yani. M altı Royal Pass ödüllerindeki ellinci seviye ödülümüz bu kıyafet olacak canlar. İlerleyecek olursak bir de diğer kıyafeti görelim. Yeşil bir kıyafet vardı hatırlarsanız. Ona da bakmak isterim abi. Evet, burada kaskın seviyelerini görüyoruz. Birinci seviyede bu şekilde gözükecekmiş kaskımız. İkinci seviyesi çok güzelmiş bu arada. Üçüncü seviyede de az önce görmüş olduğumuz gibi bu şekilde olacak. Arkasını düzgün yapsaydınız ne olurdu be kardeşim. Muhtemelen R P'yi fullledikten sonra açacağımız kutudan alabiliriz. Ya da kafalı tuhaf olmuş maskesiyle birlikte hoş durdu aslında ama kıyafeti de üstüne giydiğinde bakalım nasıl olacak abi. Kıyafetle birlikte çok hoş durdu. Oğlum kıyafet güzelmiş lan. Buradakiler kozalak mı abi? Tam çözemedim ama kozalak gibi duruyor da. Durmuyor da bilmiyorum. Kozalak olabilir. Bir ağaç figürü gibi duruyor açıkçası. Yılbaşı ağacı lan bu. Oğlum o kadar bakıp bakıp yeni anlamam peki. Yılbaşı ağacı konseptinde yapılmış bence. Kozalaklarla süslemiş. Köşeli olduğu için bana geç düştü açıkçası. Şöyle de bir bomba desenimiz var. Bomba skinimiz var abi. Uaz'ı da bu şekilde göstermiş canlar videonun sonunda. Yani fikirlerim gördükçe değişiyor abi. Şunun şu anda da hoş gelmeye başladı ama. Bunu daha farklı yapmak istemişler. Ben de daha fazla kurcalamayayım abi. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. M altı sezonu gerçekten güzel bir konsepte geliyor. Güzel skinlerin, güzel kıyafetlerin olduğu bir sezon yaşayacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bin like'a ulaşırsa bir takipçime üç yüz yirmi beş U C yollayacağım. Bu siz olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videoya like atmak ve yorum atmak. Kanala da abone değilseniz mutlaka abone olmanız gerekiyor. Bildirimleri de tüm yaparak diğer gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Akşam sekizde açtığımız canlı yayınlara katılabilirsiniz. Instagram'dan takip etmek isterseniz de Burak Karaaslan bir şeklinde aratıp takip edebilirsiniz. Şu anda da ekranda çıkan herhangi bir videomu gidip izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.